Evet, Ekotürk Ekranları Akademi programına hoş geldiniz. Bu hafta yine çok kıymetli bir konuğumuz var. Türkiye'de nöropsikoloji ve psikoloji alanlarında çok mühim çalışmalara sahip. Aynı zamanda toplumun kendini geliştirmesi için kişisel gelişim kitaplarıyla da bizleri aydınlatan çok kıymetli hocamız, Üsküdar Üniversitesi kurucu rektörü Sayın Profesör Doktor Nevzat Tarhan bizlerle. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Evet, hocamı yakalamışken ilk önce ülkemizdeki psikoloji eğitimiyle ilgili bir soruyla başlamak istiyorum hocam.
Evet.
Hocam, ülkemizdeki psikoloji eğitimi size göre yeterli midir? Yurt dışı ile kıyasladığımızda nasıl bir tablo görüyoruz?
<clears throat> Tabii yani psikoloji eğitiminin Türkiye'de iki ayağı var. Biri temel bilim olarak psikoloji eğitimi. İkincisi de psikolojik danışmanlık rehberlikte, rehber öğretmenlerinle ilgili eğitim var. Bu ikisinin aşağı yukarı yüzde seksen eğitimde benzer birbirine. Yani onun için ikisini eğer klinik alanda ilerlemek istiyorlarsa bu temel bilimi aldıktan sonra kişiler ikisini de e, biz mesela şey kabul ediyoruz, eşdeğer kabul ediyoruz. Yani iki alandan gelirse herhangi bir, bir bilimsel e, hazırlık yapmadan, yani tamamlayıcı ders yapmadan e, yüksek lisansa başlayabiliyor, klinik psikolojiye başlayabiliyor. Tabii psikoloji çok geniş bir disiplin. Psikoloji, yani mesela okul psikolojisiyle ilgili ağırlık P D R olarak özelleşmiş durumda. Yani okuldaki rehber öğretmen, psikolojik danışmanlık ve rehberlik yapma, yani eğitim e, amaçlı olan. Diğer e, temel psikolojide biz bir ara şeyle, e, Cal State'le, yani Kaliforniya Devlet Üniversitesi ile bir şey yaptık. E, anlaşma yapmak üzere iki sene burada okuyacaktı öğrenciler, iki sene orada böyle bir program hazırladık. Onun için gittik oraya. Onların ders programını aldık. Bizim ders programını onlara gönderdik. Bizim ders programını gördükten sonra çok şaşırdılar. Ya siz çok klinik ders veriyorsunuz dediler. Yani şeye göre klinik. Onların ders programına da baktığımızda tamamen bu, emin ol, en büyük ağırlık istatistiğe vermişler. Hmm. Yani sanki psikolog yetişmiyor da istatistik yetişiyor gibi. Yani bu bir şeyle ilgili araştırma yönelik vermişler. Ondan sonra eğitim devam, eğer kişi bir alan seçiyor. Endüstri psikolojisini seçebiliyor. Yahut da işte eğitim psikolojisini, gelişim psikolojisini seçebiliyor. Klinik psikolojiyi seçebiliyor. Hangi alanı seçerse onunla ilgili ilerlemeye geçiyor. Burada yani bizde psikoloji dediğin zaman genellikle hastaya dokunan bir psikoloji anlaşılıyor. Terapi gibi böyle bireysel danışmanlık hizmeti veren anlaşılıyor. Bu da bu aslında klinik psikoloji yani yüksek lisans ve doktorasıyla olabilecek bir şey bu. Bunların e, e, A B D bu konuda tabii dünyada e, yeni adımlar atabilen, paradigma üretebilen bir şey olduğu için yani, yani psikolojide mesela Avrupa psikolojiye e, şey derken, psikoloji derken Amerika'da davranış bilimleri disiplini içinde alındı. Yani ruh bilimleri değil de davranış bilimleri gibi ele alındı. Yani Avrupa ile Amerika'nın bir farkı var. Avrupa'da halen mesela psikolojiyi şey olarak görmez Avrupa'daki birçok alanda psikolojide yani sadece bir psikanaliz dönemine takılmış kalmıştır.
Analiz çalışırlar.
Halen analiz çalışıyorlar.
Diğer taraf daha çok çözüm odaklı davranış.
Halbuki psikanaliz de nöropsikanaliz oldu şu anda. Yani bu o, o döneme takılmış ve hastayı yani özgürlük mesela madde kullanan birisini şeyde bırakıp e, kimseye zarar vermiyorsa polis başında bekliyor, maddeyi, kokaini, eroini istediği gibi özgürce içiyor. E, müdahale etmeyi de e, özgürlük bu özgür seçimdir, karışamayız diyor. Halbuki madde bağımlıların ilk e, muhakemesi bozuluyor, beyin kimyaları bozuluyor. Beyin fizyoloji bozulduğu için onlar iki üç haftalık bir tedaviden sonra özgür iradeye bırakmak gerekiyor. Onu da yapmıyorlar ve birçok nesil madde bağımlı hızla yayılıyor, çoğalıyor. Ciddi bir böyle bir risk var. A B D'de zorunlu tedavi var mesela bu konuda. En azından yedi gün, bazı eyaletlerde iki hafta zorunlu tedavi yapılıyor. Ondan sonra o kişi halen devam etmek istiyorsa bununla ilgili hatta sigorta sistemleri yani bile bile kendini madde bağımlılığa şey yönlendirenleri sigortalamamak gibi bir seçenek de uyguluyorlar. Mesela şu Covid döneminde, şu anda bilmiyorum A B D'de şey nasıl ama yani orada sigorta sistemi ya aşı olmayanları aşı olmayanları Covid olursa desteklememe yönünde davranmış olabilir tahmin ediyorum ben. Öyle bir sistem var.
Liberteryenler tabii baskın Amerika'da, dolayısıyla bu ekonomi üzerinde e, daha çok.
Heh. Tabii. Yani öyle bir şey sistemi, yani psikolojiye dönersek psikoloji eğitiminde de bir, bir temel psikolojide, temel bilimde bütün disiplinler öğretiliyor. Kişi hangi alanı seçerse orada ilerliyor. Bu, bu şekilde düşünmek gerekir. Ama mesela bizim bizim üniversitede bizde daha çok tabii hasta görmeyle ilgili hevesli olanlar, klinik psikoloji en iyi nerede öğrenilir? İşte Üsküdar'da öğrenilir gibi bir şey. Ee, biz e, bu, bu konuda epey bir kadro, iyi kadrolar ve iyi bir hastane ortamımız olduğu için ortam oluştu. Ama diğer psikoloji alanlarını öğretmiyor muyuz? Öğretiyoruz. Temel bilimlerin hepsini öğreniyor. Gelişimi öğreniyor. Yani diğer e, öğrenim psikolojisi var, e, eğitim psikolojisini öğren, öğren, hepsininle ilgili te, sosyal psikolojiyi, Yani bunlar endüstri psikolojisinin hepsiyle ilgili temel e, zaruri olanlar öğreniyor ama ondan sonrasında daha çok kişi hangi alana yönelirse, mesela ikinci sınıfta proje kültürü ve girişimcilik dersi var. Üçüncü sınıfta e, <clears throat> üçüncü sınıfta e, bu sene her dersi şey yaptık biz. Bir seçmeli derslerden birini proje dersi yapılacak dedik. Yani bir seçi, dersi seçecek, bir dönem işte proje dersi olarak şey verilecek ona. Böyle yani bir, bir proje verecek. yirmi kişi diyelim proje verecek. O proje, yirmi kişi bir tez gibi hazırlayacak, çalışma yapacak. İşte belli aralıklarla hocasına sunumlar yapacaklar. Proje döngüsü eğitim alıyor, alacaklar ama önce. Onlar ikinci sınıfta alıyorlar da orada onu uygulamaya geçirecekler. Dördüncü sınıfta da mezuniyet projesi verecekler. Yani şeyde akademik ilerleme isteyenler için böyle bir avantaj sağladık. Zaten e, klinik temel bilimi bitirdikten sonra eğer meslek alanında ilerlemek istiyorsa bir insan, yani bazı kişiler insan kaynağına yönelmek istiyor. Yani bazı kişiler yani buradan aldığı nosyonu başka disiplinlerde kullanmak istiyor. Siyasal bilgilerde, sosyolojide kullanmak istiyor. Bu da övgüye da, e, layık bir şeydir yani. Psikoloji nosyonuyla orada bulunmak multidisipliner bakmayı gerektiriyor. Güzel bir şeydir o. Yani o, o, o kişinin bireysel tercihine göre. Onun için psikoloji eğitimi şu anda e, şey oldu. Yani küresel olarak yükselen bir eğitim. Özellikle iki bin on sekizde Davos'tan sonra orada şey konuşuldu. Yani birçok meslekler yok olacak, yok olmayacak meslekler arasında psikoloji sayıldı. Çünkü robotlara bunu öğretemiyorlar. Biz duyguyu öğretemiyorlar, sosyal beceri öğretemiyorlar, insani değerleri öğretemiyorlar. Eğer bu mesleğe yönelirseniz gençlere, yani siz bir robot yapılsa bile robotların taklit edemeyeceği meslek olacağı için siz e, e, bir şekilde yapay zekaya rekabet edebilecek kişiler olursunuz tarzında e, önünü açtı bu küresel eğilim. Yani tabii ihtiyaçlar bazen, yani psikolojiye ihtiyaç gittikçe artıyor küresel olarak, onu söyleyebilirim.
Bu teknolojinin ilerlemesi ve sanal alemde insanların çok fazla vakit geçirmesiyle alakalı mıdır hocam?
Tabii insan şu anda, modern insan çok yalnız.
Ama sosyal alanda da çok kalabalık aslında.
Yani işte o sosyal kalabalıklar içinde yalnız.
Arkadaşlıklar, dostluklar, sevgiler, evlilikler hep sosyal platformdan ilerliyor.
Ama sosyal işte yapay sosyal medyayı kastediyorsun herhalde.
Özellikle son dönemde.
İşte bunlar sosyal, e, sanal ama sosyal değil.
Evet, evet. Evet.
Yani sosyalde meet, meet, meet up denilen hani yüz yüze görüşmenin, sohbetin, paylaşmanın, dokunmanın, esprinin olmadığı toplamlar tam sosyal diyemeyiz o.
Evet.
Yani o, onlar yüz yüze olması lazım. Yani yüz yüze olmayan şeyler sanal ama sosyal değil. Sosyalliğin sadece belli bir alanını yöneltiyor. Yani onun için yeni kuşaklar e, e, iki bin on sekizde İngiltere'de Manchester Üniversitesi ile B B C'nin birlikte yaptığı ortak elli beş bin kişi üzerinde bir çalışma var. Küresel bir çalışma. Orada İngiltere ile ilgili raporları biliyorum, yüzde yetmiş beş yaşın üstünde yüzde yirmi yedi yalnızlık oranı. on altı yirmi dört yaş arasında yalnızlık oranı yüzde kırk.
Oo, evet, neredeyse iki katı ve en sosyal dönemleri.
Çok yüksek. Bu, yani bu yüksek ve sosyal izolasyon var.
En sosyal.
Sosyal izolasyon var ve bu kişiler bilgisayar ortamında ama onun dışında bir sosyal zekaları gelişmiyor. Duygusal zekaları gelişmiyor.
Hocam, sözünüzü kestim ama Covid dönemi de tabii bunu pekiştirdi aslında.
Mantıksal zekaları uçuyor. Evet, evet, dijital.
Şu anda o oran çok çok daha artmıştır diye tahmin ediyorum.
Kesinlikle. Zorunlu dijitalleşme olduğu için.
Hı hı.
Fakat enteresan, o oran arttı gibi görüyoruz ama biz üniversitede mesela bu, bu şimdi, şimdi başladık biz on sekiz Ekim'den itibaren e, yüz yüze büyük ölçüde. Öğrenci koridorlar doldu, hareketlendi. Çok güzel oldu.
Özlemiştik.
Yani özlendi. Öğrenciler yani öyle ki bilgisayarını alıyor, ders hani yarısı o, o dijital, yarısı derslikte, yarısı bilgisayarla yapılacak. Kampüste bilgisayarlarda e, şey yapıyor, kampüste olmayı tercih ediyorlar.
Evet, bir hasret.
Yani tabii ciddi çok denge.
Eskiden derse getiremezdik. Bizim fakültede de aynı şekilde çocuklar.
Öyle mi?
Hatta güvenliğe geçen gün dedim ya sen bir bahane bul, alma bunları, yeter çok kalabalık.
<laughs>
<laughs> Öyle bir şey. Gerçekten çok fazla talep var öğrencilerde.
Ya.
Peki hocam, psikoloji eğitimi online dönemde özellikle pandemi sürecinde nasıl ilerledi? Verimli geçti mi? Şimdi tıp gibi alanlarda aslında online eğitimin hiç de faydalı olmadığını, yüz yüze eğitimin gerekli olduğunu biliyoruz. Psikoloji için de bu geçerli midir?
İşte uygulaması olan alanlarda çok olumsuz etkiledi.
Hmm.
Uygulaması yani uygulama, özellikle son sınıflarda uygulama çok. Okullara gidiyorlar, işte çeşitli böyle yaşlı bakım yerlerine gidiyorlar, çeşitli kurumlara gidiyorlardı, hastanelere gidiliyordu, rehabilitasyon merkezlerine. Yani onları tam yapamadılar. Son, son sınıfta özellikle. Yani geç, o bir iki sene onun bir telafisini e, yapması, yapılması gerekiyor bir şekilde.
Yapmaları gerek.
Yani o onun dışında diğer e, teorik eğitimde e, birçok şey yürüdü. Yani şu anda zaten yüzde kırklık bir e, O çevrim içi ders şeyi var, limiti var. O limiti tam şey birçok derslerde biz onu uyguluyoruz, o limiti, ama bazı derslerde öğrenci de laboratuvarı çok, mesela moleküler biyoloji, genetik var, mühendislikler var, hepsinin laboratuvarı var. Yani psikolojinin laboratuvarı da sosyal laboratuvarları var.
Kullan.
Onun dışında nöropsikoloji ile ilgili testler var, test laboratuvarları var. Özellikle şu anda bilgisayarlı böyle zihinsel testler var.
Ha, evet, bakarak e, al, al, göz üzerinden.
Tabii yani sanal san, terapilerde sanal şey çok rahat kullanmaya başladık yani. Yani sanal e, terapileri V R'la, virtual reality ile sanal gözlük takılıyor ve program yazılmış.
Onu soracaktım hocam.
Sosyal fobisi var mesela yahut da örümcek fobisi var, yükseklik fobisi var. Bir yazılım takılıyor. Üç boyutlu olduğu için kişi onu kendisini o yazılımdayken gerçek gerçekte yüksekte gibi, apartmanın üstünde gibi hissediyor. Göklerin üstünde gibi hissediyor. Boşlukta yani onu taktığı zaman yani da köprünün üzerinde yürüyor gibi hissediyor. Paniğe kapılıyor. Böcek geliyor gibi hissediyor. Korkusuna göre mesela böcek korkusu, fare korkusu ne varsa onunla ilgili biz hatta bununla ilgili bir yapay zeka ekibi kuralım, yazalım dedik. Pandemi öncesiydi. Yazalım dedik. Bir ekip kurmaya çalışırken baktık ki İspanyollar yazmış. Biz İspanyolların programını aldık, onu uyguluyoruz artık yani. Belli bir oranda ücret veriyoruz ama zor, şey iş yani, onları yazmak büyük iş.
O zaman hocam bu anksiyete tedavilerinde davranışçı bilişsel terapi yerine bunu mu kullanıyoruz artık?
Tabii şu anda bunu yardımcı tedavi gibi kullanıyoruz.
Aa, ne kadar güzel. Ha, hem
Kişi yirmi dakika falan sürüyor bir kişiye. Bunu veririz. Orada da zorluk dereceleri var. Onun içerisinde şey kişi ilerliyor ve orada yani terapiyi çok kolaylaştırıyor.
aa, çok güzel.
Tabii.
Peki hocam bu online dönemde e, terapiler daha çok tabii bilgisayar üzerinden gerçekleşti. Sanal alemde gerçekleşti. Danışan ve e, psikolog arasındaki o diyalog, o duygusal bağ oluştu mu? Bu süreçte çünkü e, süreç sonrasında da şimdi evet artık e, kısıtlamalar kaldırıldı ama online terapi hala revaçta ve devam ediyor.
Tabii.
Hangisini tercih etmek daha verimli?
Biz yani online terapiyle ilgili ilk adımımızı biz iki bin sekiz yılında atmıştık. iki bin sekizde özel bir yazılım hazırladık. Özel bir ekip, ekip kurduk onunla ilgili. O zaman teleterapi tarzında, telepsikiyatri tarzında kurduk. O dönemde uzakta olan hastalar vardı, yurt dışından gelen. Anadolu'da uzak bir yerden. Yani kişi e, e, ya şeyi, dijital ortama alışkınsa o kişiler giriyordu, onunla online dersler E, şey, e, ondan eğitimler yapıyorduk çok.
Tabii çalışan anneler için aynı şekilde işten çıkıyor, eve gidiyor, vakit yok.
Tabii çok şey oluyor. Fakat bir türlü böyle bir tam herkese uyum sağlayamamıştı bunda. Hep çok çok az sınırlı kalıyordu böyle. Kendi de, terapinin yerine tutmaz gibi anlaşılıyordu. Doktorlarımız, psikologlarımız bile inanmıyordu tam. İstemiyorlardı. Ama bu Covid döneminde zorunlu dijitalleşme olduğu için mecburen girdiler ve ciddi şekilde yani kişinin böyle e, odada olsa yüz hatlarını o kadar göremezsin.
O kadar.
Tabii mimik, mikro mimikleri okuyamazsın. Mesela orada senin karşında olduğu için ses de var, görüntü de var.
O sistemden kaynaklı duygusal, evet.
Mikro mimikleri birebir görüyorsun. Hani e, ekranda vardır böyle. Yani odada konuşurken ben sizi uzaktan görüyorum ama çekimi yakından alırsa sizin bütün mikro mimiklerinizi filan karşı tarafı okuyor.
Tabii.
Yani mikro mimik demek de aslında şey demektir, duygusal aktarım demektir. İyi niyet ve samimiyeti an okuyor insan orada. Ayna nöronlar çalışıyor. Ayna nöronların ifade alanı senin söylediğinde samimi mi, rol yapıyor mu, gözünü kaçırıyor mu, böyle bütün o e, non-verbal iletişim. Yani iletişimin yüzde yirmisi verbal iletişim, yüzde sekseni non-verbal, sözel olmayan eşik altı vurgular, ses tonu, söyleyiş biçimi, mimik ve jestler. Bir, bir göre şey yaptığımız, kaçırdığımız kol ve bacaklar biraz oluyor. Onlar nasıl oturuyor, pozisyon nasıl? Ama onun dışında yani büyük ölçüde şeyi, e, terapiyi sağlıklı götürebilecek kadar iyi, verimli oldu. Ama ilk başlangıçta muhakkak bir kere e, klinik ortamda olması lazım. İlk başlangıç testlerinin. Yani bize bir insan geldiği zaman yarım gün, bir gün süren testler yapıyoruz. Biyolojik boyutu araştırıyoruz. E, çevresel boyutu araştırıyoruz. Gelişimsel boyutu araştırıyoruz. E, diğer taraftan şeyi de yani e, kişinin e, böyle e, kişilik analizini yapıyoruz. Bak dört boyutu araştırıyoruz. Ondan sonra o kişiyi iyice tanıdıktan sonra hatta bununla ilgili biz şu anda bir patent aldık. Patent aldık. Patent de şöyle e, böyle yapay zeka tabanlı hastane yönetim sistemi. Nöropsikiyatrik hastane yönetim sistemi. Yapay zeka tabanlı. Yani şu anda beyin sinyallerini kaydediyoruz kişinin. Beyin sinyallerini, beynin böyle istirahat durumundaki resting state deniyor ona. İstirahat durumundaki beyni nasıl çalışıyor? Temel şeyine bakıyoruz. Stresli mi çalışıyor, yavaş mı çalışıyor, hangi bölgesi nasıl çalışıyor, frontal lob nasıl çalışıyor, ya söz, duygusal kararları veren, mantıksal kararları veren bölge, genel bir beynin e, haritalaması çıkıyor. Ondan sonra bu sinyal kaydını alıyoruz. Daha sonra da kişiye Kişinin diğer nöropsikolojik taramaları yapılıyor. Yani mesela genellikle sadece klasik psikiyatride psikolojik tarama yapılıyordu. Halbuki bir insanın anlama, kavrama, algılama, muhakeme sistemi, yani nörokognisyonu bozuksa, kişinin zihin, beyindeki bilgi işlem faaliyeti yavaşsa yüksek psikolojik fonksiyonlar da yapamıyor. Ona da bakıyoruz. Bütün o taramadan sonra o kişiyi daha önceki birçok tedaviler vesaire yapılmış olabilir. Ondan sonra dur, düşün, yeniden başla yapıyoruz tedavide ve nöromodülasyon tedaviler var, beyne uyarım vererek vesaire. O tedavi yapılırsa ona da kaydoluyor. Bütün bunların hepsini bir yapay zekalı dijital sistemle veriler oraya girecek ve oradan hekim artık hastane takip sistemi içinde hafta diyelim altı ay haftada bir on beşte bir gelmesi gerekiyor bunun. Otomatik artık orada hastanın şu saatte şu gün geldi, yok randevu şu güne erteledi. Şu ilaçlarını kullanıyor, kullanmıyor. Her şeyi hastayı dijital takip sistemine alacağız.
Çok güzel. Evet, hekimin işi de kolaylaşmış.
Yani onu ama tabii bir yazılım bayağı zor işlermiş ya bu. Yani büyük ciddi şekilde ayrı bir iş o. Yani bir ekip çalışıp bunu şey yapacak, üretecek.
Evet, ama neticesi onu tabii. Tabii. Hocam şimdi sosyal sorunlara değinmek istiyorum müsaadeniz olursa.
Evet, estağfurullah.
İşin uzmanı olarak hem akademide bulunan, ciddi çalışmalar yapan hem de yerelde halka dokunan ve tedavi eden bir isim olarak size soruyorum. Türkiye'de kadına şiddetle ilgili çalışmalar hakkında ne söyleyebiliriz?
Yani kadına şiddet O E C D'nin iki bin on dokuz raporunda Türkiye maalesef yüzde, yani hayatında bir defa partnerine, yani şiddet uygulama konusunda yüzde otuz dokuzla Türkiye birinci. İkinci A B D geliyor. Daha sonra iki binli yıllardan sonra Homo economicus modeli özellikle davranış iktisatçıların öngörüsüyle değişti. Davranış iktisatçılar dedi ki insan alışveriş yaparken çıkar odaklı hareket etmiyor. Yani rasyonel aktör çıkar odaklı hareket etmiyor. Güvendiği alanda daha çok yatırım yapıyor. Sevgi duyduğu alanda daha çok satın alma davranışı var. Güven, güven alanı, sevgi alanı satın alma davranışını çıkardan ve temel ihtiyaçtan daha çok etkiliyor. O halde bu konuda iki kişi Nobel ödülü aldı. İki iktisatçı, davranış iktisatçısı, Kahneman birisi iki bin ikilerde aldı galiba. Yani bu, bunun üzerine Fukuyama kitap yazdı bununla ilgili. Türkiye'de İş Bankası onu yayınladı. Yani o kitapta şey var işte, güven kitabın ismi. Güven odaklı, yüksek güvenlikli toplumlar daha gelişiyor. Düşük güvenlikli korku toplumları gelişemiyor. Bak, yüksek güvenlikli insanlar kendini ve geleceğini güvende hissetmesi. Bunu hissettiği zaman kişi risk alıyor, yatırım yapıyor. Ama baskıcı, kontrolcü, böyle e, fazla otoriter, otokratik liderlerin olduğu yönetimlerde şey ne oluyor?
Böyle durumlarda korku iklimi olduğu için insanlar yatırım yapmıyor. Oradan kaçıyorlar. Yani bu, şu anda dünyadan batıya kaçmanın en büyük sebebi, emin olun, bu hukuk güvenliği dolayısıyla. Hukuk güvenliği dünyada en yüksek Batı Avrupa'da o var. Yani bu o orada insanlar en azından açık kalmayacağını biliyor. Karakola işi düşerse kural dışı bir şey uygulanmayacağını biliyor. Gece sabah kapısını kapıcıdan başka kimsenin çalmayacağını biliyor. Yani mahkemeye düşerse e, kural dışı bir şey başına gelmeyeceğini biliyor. Bu gibi özellikler nedeniyle hukuk güvenliği var, hukukun üstünlüğü var. Oralarda daha iyi güvende hissediyor. Bütün bunlar e, şeylerde insanın çıkarından daha önemli. Onun için bu tip insan, insan modeli homo psychologicus deniyor. Homo psikolojik insan modeline göre e, şu şey sistemi, toplum psikolojisi buna göre değiştirilmelidir diyor. Şu anda psikolojideki yeni teorilerde de teorik temeli de oluşturuldu bunun. Seligman ve ekibi bunun de şeyini yazdı. Yani toplumdaki toplum psikolojisindeki mutluluğun, mutluluk bilimi diye popüler e, psikolojide biliniyor. Mutluluk bilimi ya da Yale bunu iyilik bilimi olarak duyurdu. Yale Üniversitesi iki bin on sekizde ders olarak koydu. İyilik bilimi dedi adına. Ve ilginçtir, bu pandemide bu, bu sene Mart ayında Yale Üniversitesi halka açmış bu dersi.
Aa, çok güzel.
Halka açtığı için üç buçuk milyon kişi kayıt yapınca A B D'de New York Times haber yaptı onu Mart ayında. Düşün. Mutluluk bilimi ders oldu diye. İyilik bilimi ders oldu gibi bunları kullanarak, yani burada yani insanların geleceğine klasik kapital sistemdeki mücadeleci çıkar ilişkisi değil de insanların birbirlerine yardım etmesinin ön planda olduğu, iyiliğin ön planda olduğu, yardım paylaşımın ön planda olduğu, sosyal rollerin yeniden yazılacağı bir dünyaya doğru gitmek zorundayız.
Sevgi ve güven.
Ve bunu belki rastlamışsınızdır. Birleşmiş Milletler'in bir dinozoru konuşturdular. Bir, bir dinozoru Birleşmiş Milletler çok güzel bir animasyon yapmış. Birleşmiş Milletler çalışırken herkesin kulaklığı falan var. Bir dinozor yürüyor, kürsüdekini indiriyor. Ben, ben, benim neslim neden köreldi diye bir konuşma yapıyor. Ve bu arada işte, işte Afrika vesaire gözünün önüne geliyor. Ben diyor, e, benim neslim şeyden köreldi diyor. Yani gök taşlarından söyleniyor diyor. Yani gök taşlarının geleceğini bize söyleyemedik, bilemedik diyor. Ama diyor siz şanslısınız diyor. Şu anda nesliniz köreliyor. Yani eğer dünyanın çevre kirliliğini, bu küresel iklim değişikliğini tedbir almazsanız siz de dinozorlar gibi yok olacaksınız gibi çok güzel bir şey yapmış. Orada mesela ben orada eğer fikrim sorulsaydı ben orada dinozorun aslında körelmesi göktaşı değil. Dinozorun neslinin körelmesinin sebebi göktaşı değil, kalın bir zırhının küçük bir beyninin olması.
Ondan uyum sağlayamadı.
Evet.
Yani insan ama öyle kalın zırhı yok ama büyük beyni var. İnsan uyum sağlayabilir. Siz şanslısınız deme, der, dedirtirdim ben dinozora. Bak siz insansınız, şanslısınız. Benim büyük zırhım vardı ama beynimi kullanamadım. Siz beyninizi kullanın. O verilen, size verilen o kıymetli beyni kullanın derdim. Ama ya, o mesaj bile çok güzel tabii.
Biraz daha genişletmek daha güzel olur. Evet, keşke daha güzel sizin gibi bir mesaj vererek kapatsalarmış.
Ya.
Aslında anlam oraya gidiyor ama biraz daha açık olsaymış çok daha güzel olurmuş.
Oraya gidiyor ama mesela o büyük, küçük beyin, büyük zırh.
Evet.
Yani çok şey, yani ben çok hoşuma giden bir e, metaforu.
Tabii.
O aslında o nesli o yok etmiş. Halbuki biz büyük beyine sahibiz. Yani insan neslinin yok olmasını istemiyorsak biz küresel iklim değişikliği için ve bunu biz üniversite olarak ne yaptık? Senato kararı aldık. Birleşmiş Milletler Başkanı hepsi her tarafa gönderdik. Bütün üniversitelere, Stanford, Manchester hepsinden bize teşekkür geldi ve orada biz e, web sayfamızda var on maddelik e, Well-being manifestosu, iyilik yani. E, dünyanın iyiye gitmesi için bir üniversitenin de deklare ettik böyle.
Ya, okumuştum, çok güzeldi hocam.
Evet.
Ellerine.